Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kafa Topu iki oynuyoruz. Bugün sizlerle arkadaşım Azat'la V S atacağız. Meydan okuyor. Tamam mı? Ve onu ezmeye çalışacağız.
Çalışacağız.
Sesi burada.
Kanka videoda, kanka videodan önce hani ezerim diyordun, kolaysın diyordun. E ne oldu?
E zaten ezeceğim ki.
Ne çalışacağız?
Şimdi bak. Tam video bak. Video çekiliyor şu an. YouTube'a atacağım. Nasıl ezileceğini görüneceğim.
Hani? <laughs> Tamam gel. Yenersen tamam lan adamsın. Adamsın lan yenersen.
Adam mıyım yenersem?
Ya, ya çocuk ya ne diyeyim ben sana? Ya pro.
Oyna tamam. Başladık.
Prosun. Prosun.
Ya başladı maç.
<laughs> Kanka yıkma yık.
Başlıyor. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Supervisor.
Arkadaşlar o. Kanka. Kanka ne yapıyorsun?
Ka adam seçiliyor.
Arkadaşlar mükemmel arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Azat'ı hızlıca ezeceğiz.
Kanka ben ne yaptım?
Ka maç başlanamadı. Sana meydan okuyayım mı kanka?
Oku.
Dur.
Oku.
Dur okumaya gidiyorum. Sosyale gidelim. Sıfır. Meydan okuyorum. Kanka okudum. Kabul ettin mi?
Gel. Ettim ettim.
Bakalım seni nasıl ezeceğiz iki saniyede.
Kanka göreceğiz. Ben eski kafa topu iki prosundayım kanka.
Kanka. Ben eskilerin eskisi şu an. Kanka niye o? Niye başlamıyor?
Bilmiyorum ki.
Bir saattir dönüyor adam. Ta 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 diye.
<laughs> Ta takım sezonu açmış.
Ka oyuna girmiyor ki.
Tekrar okuyayım.
Tamam oku, tamam kabul ettim.
Ha.
Ha tamam şimdi oldu be.
He sonunda.
Ve ben Can Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Dur kanka biz. Tamam maç başladı. Kendi kalesine atıyor.
Kendi kalesine atıyor Mustik. Mustik atıyor mu? <laughs> Mustik.
Kan nasıl oluyor? İnternet yok ki.
Ağla ağla. Lan ne oluyor?
Kan ne oluyor? Kan senin internetin yok.
Kanka,
Onun yüzünden yeniliyorum. İnternetin yok senin.
kanka senin... Oğlum senin internetin yok.
Hayır senin yok.
Lan ne oluyor?
Kırmızılı boş çıkıyor senin yanında. Kan internetini düzelt.
Kanka nasıl ya?
Ya senden nasıl bir internete sahipsin?
Lan ne oluyor? Kanka senin internetin kötü, benim değil.
Hayır seninkini işaretliyor. Oo. Kan bekliyorum seni şu an.
Oğlum bir de...
Uy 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 uy. Tamam.
Kanka nereye?
Kan bence şu videoyu şu videoyu atmaya çalışmayacağım.
Hayır ya.
Lan lan ama nasıl? Ya sayılmıyor bana ne ya internetin? Ya bana ne ya? İnternetini düzelsene.
Kanka internet...
Ya gol. Azat internetini değiştir. Bir şey yap internetini.
<laughs> Dalıyoruz interneti. İnternete dalıyoruz. He?
Sen nasıl internete sahipsin?
Gitmiyor.
Nasıl?
Ya oğlum benim değil. He tamam şimdi gitmiyor. Hayır.
Ya gitmiyor ya.
<laughs> Çok ben.
Lan!
<laughs> Ne oluyor?
Ben senin internetini tüküreyim.
Lan! Ben <laughs> bir de gol yiyorum kanka.
<laughs>
<laughs>
Kanka. Lan ma.
Gene gol.
Kanka ama.
Arkadaşlar Arkadaşlar ezdik kankamı Mustiki'ye. Hoppa. Ne oldun da?
Kanka ama internet yok.
Dedim ağlama ağlama. Cry.
Maç bitti.
<laughs>
Dost canlısıydım kanka.
Gel lan.
Kanka bana şu sayılmaz. Yeni bir tur yapak. Olur mu kanka? Çünkü internet gitti şey, senin burada. Tamam mı? Dur bir şey oldu lan.
Ne oluyor? İnternet gidince senin internetin gidiyormuş yazıyor.
Hayır senin, senin adın kırmızıyla işaretleniyor. Ka o neye bas, o neye bas.
Ama ha bende de seninki.
Bilmem. Ha o neye bassaydı. Bastın mı?
Yok. Kaçık. Ben tekrar bekliyorum kanka.
Çıktın dur. Evet. Dur ben çıkıyorum.
Evet ağladı.
Tamam meydan oku. Dur şeyler şimdi. Tamam meydan okusana.
Tamam.
Tamam. Tamam bak. İnternetin gitmesin döverim.
Geldim.
Video adam gibi.
Cry baby.
Ha tamam. Şimdi seni ezeceğim hızlıca. Ka elbiselerimiz çok benziyor değil mi?
Ya evet. Ne?
E, bir de elbise tek karakter değil.
Karakterler mi? Aa gitmiyor hadi.
Gitmiyor şu. Hop. Ya kendi kaleme gol attım yanlışlıkla. Ya ya.
Oy. Arkadaşlar eziyoruz. Tekliyoruz.
Ya.
<laughs>
Adam ol bak.
Oğlum ne oluyor? Lan? Oğlum ne oluyor?
Kasıyor değil mi? Bende de öyle oluyor.
Lan
Kendime gol attım ya.
<laughs> kanka ne oluyor ya?
Ya bir şey oluyor.
Kanka keşke
Gerçekten bir şey oluyor.
gece üçte sakın kafa topu iki oynamayın. <laughs> Videolarına döndü lan bu. <laughs>
Gol.
Oo, sakin ol, sakin. Hey.
Ya şu video berabere bitmesi lazım.
Allah'ım geldi. Hadi ne oldu? Hadi ağlama ağlama. Hadi.
Hadi. Hop. Ha bence gol girmiyor. Oha.
Hadi.
Ha lan. Ha FIFA daha iyi bence kafa topudan.
Cry.
Ha bence FIFA daha iyi. Kafa topuda biraz kötüyüm. Hayır kanka.
Ya ağlama.
Ha iyi oyuncusun. Bence. Ha bence benden daha iyi oynuyorsun.
Ne oldu? Ezerim diyordun, ne oldu? Arkadaşlar ezerim demedi mi?
Evet dedim kanka.
Ağlama.
Kabulleniyorum sen benden daha iyi oynuyorsun. Ha dur reklam arası oldu. Reklam ara arası.
Kanka eski prolardanım kanka. Kanka ben de
Ha dur reklam var. Dur şu sesi bir kapatayım. Şunu da geçeyim hızlıca. Arkadaşlar Azat benden daha iyi oynuyormuş. Onu kabul kabulleniyorum işte.
Evet arkadaşlar ağlıyor şu an. Arkada ağlıyor, ben duyuyorum sesini.
Sen ne ağlıyorsun ya? Ben ağlamam, ben ağlatırım.
Ağlıyor mu? Aynen kanka. dokuz üç yendim, ağlama.
<laughs> dokuz üç mü lan? sekiz üç.
Ya bir git lan.
Sen bir git.
Gel lan bir daha yiyor mu? Çıkmış. Bıah.
Ka- Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye.
Evet arkadaşlar ağladı.